2019 Seat Leon 86.000 kilometrede. Fiyatı 1.385.750 TL. 2019 Fiat Leon. Seat Leon. Toyota RAV4 2005 model 4x4. Kilometre bilgisi yazmıyor. Yok. Fiyat 550.000 TL. 2005 Toyota RAV. Hemen yanında bir tane 2019 Isuzu D-Max var. 82.000 kilometrede orijinal. Fiyatı 699.000 TL. İletişim bilgisi 0532 610 36 58. Hyundai Bayon 2022 model 29.000 kilometrede, fiyatı 1.095.000 TL. Otomatik vites. 2022 Hyundai Bayon. 2024 Peugeot 3008 full artı full 7000 kilometrede, fiyat 2.079.750 TL. 3008 Peugeot 2024. Volkswagen Polo 2018 67.000 kilometrede, fiyatı 1.199.750 TL, cam tavanlı Volkswagen Polo. İletişim numarası 532 453 0106. Fiyat 1.199.750 TL.